Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dünyanın en güzel oyunu ile karşınızdayım. Sahteyi de çekeceğim, gerçeği de çekeceğim. Dünyanın en iyi videosuyla karşınızdayım. Hem de ilk hem iyi like'lar hem iyi aboneler istiyorum. 1000 abone ulaşacağız. Bu birinci günde 70.000 abone olursak size hediyeler gönderilecek. Ve bazen de batarya bitebiliyor. Yani gördüğünüz batarya bitti. Ama daha hepsi bitmedi. Tabii ki her zamanki gibi bitmez tabii. Bitmez. Melody, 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 melody. Hemen bal ışık yolunu seçelim. Selam. Hemencecik Knockout onyak. Çok güzel bir video. Ve en büyük, en büyük, en büyük, en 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 büyük videoyla karşınızdayız. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Gel buraya. Gel. Kastım seni. Aynı Michael bilenler yorumlara yazsın. Beni sevenler bir yazsın yorumlara. Beni sevenler bir yazsın yorumlara. Eğer sevmiyorsanız iki yazın. Hemencecik alalım burada. Çok güzel. Ben Piper olmam ki, ben kız bile değilim. Hemencecik şunu alalım, mis gibi oturalım. Burada bu benim gerçek hesabım. Diğer hesabımdan çekeyim. Gerçek hesabımda bunlar var. Dikkat dikkat. Bunlar sizin için değildir. İlker bak, bende Amber var.
Amber var bende. İnanmazsan gel göstereyim. Hemencecik oyunu öğretmeye başlayalım. Elmaslar, altınlar, mücevherler, profiliniz. At değiştirme ama 60 tane lazım. Resmi boyamak. En sevdiğiniz karakter. Buradan okuyun. Yani Afyon 03 en iyi kulüptür. Yani Griff babamın en sevdiği karakterdir. Karakterler bunlar. Hemencecik çok güzel şeyler yapalım. Bakın Melody. Ve karakterler şimdi oyunu öğretme zamanı geldi. Bu Brawl Pass ama alamayız. Bu videoda Brawl Pass, Brawl Pass yok. Yani kostüm alabilirsiniz 400 TL, 200 TL alabilirsiniz. Yılbaşı kostümleri ve daha fazlası. İşte Brock.
It's go time.
İlk hemencecik. Bu yeni geldi ama 2024 kostümü de olabilir, bilmiyorum ama bu mi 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 mu falan filan. Aha, Brawl Pass kostümü. Bende var mı? Şaka yaptım, şaka. Bakın giz. Giz. Yeni gelen şey. Videomuz uzun olacak ama sakın kızmayın bak. Yorumlara yaparım. Evet, doğru bildim. Karakterleri öğretmen söyleyeyim. Colt, Bull, Brock, Barley, Jessie, Nita, Dynamike, El Primo, Poco, Bo, Piper, Penny, Frank, Genie, Rosa, Carl, Bea, Emz, Max, Jackie, Griff, Pearl, Chuck, Melody, Rico, Spike, Mortis, Crow, Pam, Tara, Daryl, Tick, Leon, Bibi, 8-bit, Sandy, Mr. P, Gale, Nani, Sprout, Surge, Colette, Amber, Lou, Byron, Edgar, Ruffs, Stu, Bella, Squeak, Grom, Buzz, Edge, Meg, Lola, Frank, Evie, Janet, Bonnie, Otis, Sam, Gus, Buster, Chester, Gray, Mandy, Artie, Willow, Macy, Hank, Cordelius, Doc, Charlie, Mico, Kit, Rowdy, Angelo, Draco, Lily, Berry, Clancy, Mo, Kenji, neydi ya, Şey ve Juju. Bu kadar. Bunları sormaya hazır mısınız? Oyuncak hikayesi, Brawl Stars Şampiyonası, Gel bizimle oyna, Yılbaşı tatili. Bunu okuyan var mı? PSG, Supercell Make, Brawl Pass aşamalı. Bunu okuyan. Falan filan. Ve işte ve videomuz burada bitiyor. Şaka yaptım, şaka. Kulübümüz burada. Ve bunları yapmamız gerek. Yani mega ağaç için bunları yapacağız. 2 dakika veriyorum.
Bitti. İsterseniz durdurun. Ya da ve aşamalı yani taton. Ve destansı var. Gizemli. Gizemli, efsanevi, efsanevi, efsanevi. Ve bu sefer bu videonun sonuna gelmek üzereyiz.
Buzz Lightyear at your service.
Pişi. Tuz dökelim bunları yek. İnternet yok bu arada. Bizim evde internet yok. Bu arada diğer hesabıma gelebilirsiniz. Yalçın neydi ya? Yalçın Timur Efendi.
Let's do this.
Yalçın Timur Efendi. O hesabıma gelin. Linkini koymayacağım ama. Havada uçuyorum, uçuyorum, uçuyorum. Uçuyorum, gökyüzünde uçuyorum.
Mayday, mayday.
Aha ne oldu gel. İlk defa gördüm. Başta kaybettim. Kaybetmemizi sanıyorum. Nasıl olabilir? Kaybetmemiz lazım değil. Olamaz.
Buzz Lightyear at your service.
Bana ne? Ve videomuz bitiyor. Evet, abone olmayı unutmayın. Unutursanız siz bedeniniz öderim. Ve bay bay.